G G T V Sesli Köşe Yazılarından merhaba. Profesör Doktor Esfender Korkmaz'ın Konut Balonu Ne Zaman Patlar adlı yazısını seslendiriyorum. Ekonomik istikrar ve güven sorunundan en fazla konut sektörü etkilendi. Konut fiyatları kriz boyutlarında arttı ve balon yaptı. Peki konut fiyatları ne kadar arttı? Merkez Bankası grafiği enflasyonun etkisi giderildikten sonra, yani reel olarak iki bin yirmi dört Şubat sonrasında konut fiyatlarının azaldığını ve fakat iki bin yirmi beş ortasında tekrar enflasyon kadar arttığını gösteriyor. Haziran ayında aylık TÜFE artışı yüzde bir virgül otuz yedi oldu ve fakat konut fiyat artışı daha yüksek yüzde iki oldu. Konut fiyatlarında balon iki bin yirmi ile iki bin yirmi dört yılları arasında oluştu ve halen devam ediyor. iki bin on sekiz Haziran ayının temel ay ve yüz olarak alırsak, aradan geçen yedi yılda TÜFE artış sekiz yüz yetmiş bir virgül yirmi sekiz oldu. Konut fiyatlarında nominal artış yüzde bin altı yüz elli virgül yirmi iki oldu. Konut fiyatları enflasyonun iki katı arttı, balon yaptı. Konut fiyatları neden balon yaptı? Birincisi Covid on dokuz pandemi. Kırsal kesimde, Ege ve Akdeniz'deki kıyı şehirlerinde ve yazlıklarda pandemi riskini azaltmak için konut ve müstakil ev talebi arttı, fiyatlar da arttı. Deprem. altı Şubat iki bin yirmi üçte meydana gelen Kahramanmaraş merkezli büyük depremler sonrasında afet bölgesi dışındaki illerde talep artışı oldu. Güvenli konut arayışlarıyla insanlar Ankara, Mersin, Antalya gibi şehirlere yöneldi. Bu durum bazı şehirlerde satılık ve kiralık konut fiyatlarında fırsatçı artışlara yol açtı. Sosyal konut arz eksikliği. Hükümetin konut politikasında popülizm ve rant sağlamak önde görünüyor. Sosyal konut yapması gereken TOKİ, sınırlı sosyal konut yaptı ve fakat daha çok lüks konutlara ağırlık verdi. Ekonomik kriz. Temel neden iki bin yirmi bir sonunda T L krizinin genel krize dönüşmesi nedeniyle T L'den kaçış ve konut yatırımlarının en güvenli liman olarak görülmesidir. Yabancıya vatandaşlık ve sığınmacılar konut talebini artırdı. Elinde üç yıl tutmak şartı ile iki yüz elli bin dolara, sonradan dört yüz bin dolara konut alan yabancılara vatandaşlık verildi. Suriyeliler ve diğer sığınmacılar da konut talebini artırdı. iki bin yirmi ikide Ukrayna Savaşı'ndan kaçan varlıklı Rus vatandaşları Antalya ve çevresinde yoğun konut alımları yaptı ve bölgesel fiyatlar arttı. üç. Konut balonu ne zaman söner? Konut fiyatlarının balon yapması aynı zamanda piyasanın düşme yönünde etkileyici olması gerekir. Zira spekülatif artışlar sonuna kadar devam etmez. Piyasa denge seviyesinde zorlar. Aslında iki bin yirmi dört yılında konut balonu sönmeye başlamıştı ve fakat hükümetin C H P'li belediyeler operasyonu bu gidişe engel oldu. Demokratik ve hukuki güven sorunu oluştu. Konut yatırımları en güvenli alan olarak görüldüğü için satışlarda kronik düşüş yaşanmadı.
iki bin yirmi beş Ocak-Haziran arası altı ayda Türkiye genelinde konut satışları yüzde yirmi altı virgül dokuz oranında arttı. Yüksek reel faize rağmen ipotekli konut satışı yüzde yüz virgül beş oranında arttı. Yabancıya konut satışı ise yüzde on virgül altı oranında azaldı. Vatandaşın konuta ulaşma imkanı kalktı. Söz gelimi İstanbul'da iki yüz metrekare ortalama bir ev en düşük memur maaşının iki bin on altıda yüz bir virgül beş katı iken iki bin yirmi beş Haziran ayında yüz on dokuz virgül beş katı oldu. Hem normal gelirli alanların konut satın alma gücü düştü hem de enflasyonla mücadele politikası olarak bankalar normal vatandaşa konut kredisi vermiyor. beş. Konut balonunu söndürmek için ne yapmak gerekir? Bugünkü hükümetin alacağı üç önlem var. Birisi, ekonomik istikrar sorununu önde tutarak siyasi tartışmaları durdurmak, hukuki altyapıyı oluşturmak. iki. Tez elden istikrar programı yapmak ve güven sağlamak. üç. Halkın ödeme gücüne hitap eden ucuz sosyal konut yapmak. Bunları yapması zor görünüyor. Konut balonu da bu nedenle devam edecek gibi duruyor. Bir başka sesli köşe yazısında görüşmek üzere, hoşça kalın.